dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam mı? bir, iki, üç, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bu kadar, tamam mı? sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Sultan teyze, ne yapıyorsun burada?
Ferhat, seni görmeye geldim oğlum. Evine dön artık. Orada burada kalmakla olmaz. Bu sersefil hayatı nereye kadar sürdüreceksin?
Gördün mü torununu? Annesi mutfakta çalışırken restoran köşelerinde oyalamaya çalışıyor kızcağız kendini. Hayal'le Neva'yı geri alacağım mı eve?
Hayır.
O zaman beni de bekleme boş yere.
Hah? Kızım ben de seni arıyordum.
Ya içeride sıkılmıştım da Meleğim oyun oynuyordum.
Tamam, ben sana çok güzel atıştırmalıklar hazırladım. Hadi koş bakalım tabağında neler varmış, ben de geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi koş bakalım.
Yuppi.
Senin kaderin kendinle baş başa yaşamakmış Sultan Hanım.
Ferhat yapma oğlum. Yani bu kadın için teyzeni bırakıyorsun öyle mi? İyi.
Niye öyle söyledi Sultan anne?
Evi terk ettim ben, onunla alakalı tartıştık biraz.
Niye tartıştınız? Yoksa benim yüzümden mi?
Olması gereken oldu. Boş ver.
Özlem, benim bir iki saat işim çıktı. Beni biraz idare edebilir misin? Hemen geleceğim. Olur olur, merak etme. Sağ ol.